Birinci Mehmed Doğumu ve Gençliği. Birinci Mehmed, bin üç yüz seksen dokuz yılında doğdu. Osmanlı'nın dördüncü padişahı olan Mehmed, Yıldırım Bayezid'in oğluydu. Babasının hükümdarlığında sarayda iyi bir eğitim aldı ve genç yaşta devlet yönetimi konusunda deneyim kazandı. Ancak, hayatının en önemli dönüm noktası Ankara Savaşı, bin dört yüz iki sonrasında yaşandı. Timurlenk'e karşı yapılan bu savaşta Osmanlı Devleti ağır bir yenilgi aldı ve Bayezid, Timurlenk tarafından esir alındı. Bu olay, Osmanlı Devleti'ni derin bir krize sürükledi ve Fetret Devri'ni başlattı. Fetret Devri, bin dört yüz iki bin dört yüz on üç. Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti, Yıldırım Bayezid'in oğulları arasında taht kavgalarına sahne oldu. Bayezid'in dört oğlu Süleyman, İsa, Musa ve Mehmed arasında süren bu mücadeleye İlfetret Devri adı verilir. Bu dönem, Osmanlı Devleti'nin on bir yıl boyunca merkezi bir otoriteye sahip olamadığı, kardeşlerin birbirleriyle savaştığı kaotik bir süreçtir. Birinci Mehmed, bu dönemde Amasya'da vali olarak bulunuyordu. Devletin geleceği için daha itidalli ve sabırlı bir politika izledi. Kardeşi İsa Çelebi ile yaptığı savaşlar sonucunda Batı Anadolu'daki toprakları kontrol altına aldı. Ardından, diğer kardeşi Süleyman Çelebi'yi de saf dışı bırakarak Osmanlı topraklarının önemli bir kısmında hakimiyet sağladı. Son olarak Musa Çelebi ile giriştiği uzun mücadele sonunda bin dört yüz on üç yılında Osmanlı Devleti'nin tek hakimi oldu ve padişah olarak tahta çıktı. Tahta çıkışı ve Osmanlı Devleti'nin yeniden toparlanması. Birinci Mehmed, bin dört yüz on üç yılında Edirne'de taç giydi. Bu tarihten itibaren Osmanlı Devleti'ni yeniden toparlamak ve merkezi otoriteyi güçlendirmek için çalıştı. İç isyanları bastırarak devleti iç kargaşadan kurtardı ve imparatorluğun kurumlarını yeniden inşa etmeye başladı. Özellikle Şeyh Bedrettin isyanı, birinci Mehmed döneminin en önemli iç sorunlarından biriydi. Şeyh Bedrettin, sosyal ve dini içerikli bir isyan başlatarak devleti tehdit etti. Ancak birinci Mehmed, bu isyanı başarılı bir şekilde bastırdı ve Bedrettin'i yakalayarak idam ettirdi. Dış ilişkiler. birinci. Mehmed, devleti içeride yeniden toparlarken, dış politikada da dikkatli bir denge kurmaya çalıştı. Bizans İmparatorluğu ile ilişkilerini nispeten barışçıl bir zeminde sürdürdü ve batıdaki güçlerle doğrudan çatışmalara girmedi. Ayrıca, Balkanlarda ve Anadolu'da Osmanlı'nın kaybettiği toprakları geri kazanmak için çeşitli seferler düzenledi.
Ancak bu dönemde devleti zayıflatabilecek büyük bir dış savaş başlatmadı. Önceliği iç istikrarı sağlamaktı. Ölümü. Birinci Mehmed, bin dört yüz yirmi bir yılında Edirne'de hayatını kaybetti. Osmanlı Devleti'ni Fetret Devri'nden çıkaran ve devletin dağılmasını engelleyen hükümdar olarak tarihe geçti. Ölümünden sonra tahta oğlu ikinci. Murad geçti. Birinci Mehmed'in en büyük mirası, devletin yeniden ayağa kalkmasını sağlamış olmasıdır. Hem iç karışıklıkları bastırarak hem de merkezi otoriteyi güçlendirerek Osmanlı'nın yeniden yükselme dönemini başlatmıştır. Bu sebeple Çelebi Mehmed genellikle E. Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak anılır. İzlediğiniz için teşekkürler.